Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemleri unutmuyoruz. Videoya denk geldiğimiz saati ya da aklımızdaki kişinin baş harfini. Yeni denk gelen arkadaşlarım mutlaka abone oluyorlar. Bir de beğeni koyuyorlar. Çünkü niyetler o doğrultuda biliyorsunuz. Evet, an itibariyle o ne durumda? Onu okuyalım. Daha sonra da seninle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor tam bugün bu saatte diye soralım mı arkadaşlar? Hadi bakalım, kırmızı aşk kartlarımızdan da başlayalım. Gündeminde kişinin güvenle ilgili sorunları olduğundan bahsetti. Şu anda kuşku duyduğu durumlar var. Ve diyor ki evet, masum olan bir yönüm de var aslında. Belki kendime karşı güvensizliğim var. Hatta dışarıya karşı yansıtmam belki farklı ama hayatın içerisinde masum olduğunu düşündüğüm durumlar da var diyor. Evet, masumdum da dedi. Yani itibariyle aslında biraz kurnazlık enerjisi de çalıştıran birinden bahsediyor. Ama ne yaparsam yapayım bakın bir tarafta aldatma ve aldanma enerjilerinden de bahsediyor. Ama bunu sanki şöyle alabilirsiniz, çok kasıtlı yapmamış, masum tarafım da var. Bakın, güvenle ilgili sorunlarım var. Kendime güvensizim aslında dedi. Korktuğum şeyler var. Ama gelinen noktada yaptığı bu kandırmacalar, aldatmalar gibi gibi nin içerisinde kendini de bir masum taraf gören birinden bahsediyoruz aslında. Ve şu an yüzleşiyor. Kendiyle yüzleştiği durumlar var. Karşı karşıya gelmiş iç hesaplaşmamı yaşıyorum. Evet. Ve akıl ve kalp arasında tutuldum kaldım dediği durumlar yaşıyor. Şöyle özetlersek arkadaşlar, aslında kurnazlık yaptım, arkadan iş çevirdim. Evet, evet. Ama kendimle yüzleştiğim zaman aslında benim de bir masum tarafım var diyen birinden bahsediyoruz. Biraz mübah gibi alabilirsiniz. Belki öyle yapmak zorunda kalmış gibi hissediyor olabilir o an için arkadaşlar kişi hayatında. Ama ilginç de bir açıklama yaptı aslında kendiyle ilgili diyelim. Devam edelim. Evet, aklınızdaki kişi ne durumda diye bakalım. Kendini haklı gösterme çabası var bu enerjinin şu an için. Evet, şu an dişil enerji belirsizliği, yani bir güvensizliği eril ya da dişil olarak alacaksınız. Kendine bir güvensizliği vardı, belirsizlik hali içerisinde karar veremeyen bir enerji. Dediğimiz gibi belki dışarıdan farklı görünüyorsa da güvensiz bir enerji kişinin kendine karşı. Masum olan tarafım vardı. Bununla ilgili anlatacaklarım var. Hareket etmek istiyorum.
Sosyalleşmeyi istiyorum, insanlara bunu anlatmak istiyorum dediği birinden bahsediyor. Kurnazlık enerjisi demiştik. Evet, diyor ki bundan vazgeçeceğim. Yani bu kurnazlık yaptığım durumlardan artık yapmayacağım. Neydi? Aldatma, arkadan iş çevirmek gibi gibi bunları toparlamaya çalışacağım. Dediğimiz gibi çok ilginç. Onu izah ederken de arkadaşlar bir masum tarafı olduğunu düşünüyor. Onu söyleyelim. Sanki bunu yaptım ama neden yaptım gibi gibi alabilirsiniz. Kendisiyle yüzleşiyor demiştik. Şu an için kendimi yüzleştiğim zaman yaptığım şeylerin farkındayım ama benim de haklı yönlerim var dedi. Yani bir enerjiden bahsediyoruz. Şu an için bir ilişkiye başlamak için hazır olduğunu, hatta demiştik ki akıl ve kalp arasında bir tutulma yaşıyordu. Bundan kaynaklı olarak da diyor ki hem aklımla hem kalben hareket etmem lazım. Yani sadece akıl ya da sadece kalp değil, anladığım kadarıyla sezgisel hissediş, bilgiyi öğrenme ve özellikle de zekayı sembol eden bir durum içerisinde olduğu için sembolize eden hem akıl hem kalp ile harekete geçmem lazım dediği bir durumu var aklınızdaki kişinin. Evet, bakalım an itibariyle seninle ilgili herkes bir odaklanabilir mi? Neyi düşünüyor diye soracağız değil mi arkadaşlar? Aklından ne geçiyor aklınızdaki kişinin seninle ilgili konularda dedik. Şu an çok mutsuzum. Şımarıklık yaptım. Bana sunduğun duygu durumunu almadım. Evet ama bu konuyla ilgili bir fırsat arayışı içerisindeyim. Bakın as kartı verdi. Büyük bir fırsat yakalamak istiyorum. Ve bunun için de özellikle aldatma, aldanma, üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar her şey olabilir. Kolektif bir okuma arkadaşlar. Bundan kaynaklı olarak da bu süreci biraz zamana bıraktım. Evet. Çünkü sana karşı olan haksızlıkları, yaptığım haksızlıkları giderebilmem lazım. Onun için biraz zaman dedi. Arkadaşlar siz bir düşünün. Herkes durumunu biliyor. Size karşı yaptığı yanlış neydi? Arkadan iş çevirme neydi? Veya işte üçüncü kişi, üçüncü durumlar neydi diye zamana bırakmamın bir sebebi var. Bakın düşüncelerinde haksızlıklarımı giderebilmem için yaptıklarımın bedelini aslında zaman olması gerekiyor. Çünkü bugün gelsem diyor bir şeyleri değiştirip dönüştürebilir miyim bilmiyorum. Çünkü büyük bir radikal bir değişim olması gerekiyor dedi. Arzum bu, evet, ama bana biraz müsaade edersen günün sonunda evet her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyorum dedi yaptıklarımla alakalı. Şimdi bu gündeminde bir masumiyet enerjisi vardı ya arkadaşlar. Aslında her ne yaptıysa o konuyla ilgili size bir savunması var. Onu söyleyebilirim size. Devam edelim düşüncelerine. Zaman, bakın zaman.
Diyor ki evet bir olayın sürecine bıraktım. Oraya bir teslim ettim. Doğru zamanı bekliyorum dedi. Seninle ilgili konularda çözülmeyen mevzular var. Onları çözmem lazım. Ama tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık yaşıyorum ve suçluluk duyuyorum dedi. Bakın her ne kadar bir kısım haklı olduğumu düşünsem de suçluluk duyuyorum. Bu durumu tecrübe ettim. Aslında irtibat kurmayı, iletişime geçmeyi evet çok istiyorum. Haber evet. Ama zaman gerekiyor. Bu konuları düzeltmem lazım. Aranızda hoş şeyler yaşanmamış çünkü. Haksızlık, bakın haksızlık yaptım demiş ki aşkına karşılık haksızlık yaptım dedi. Evet, önemli bir karttır değil mi? Aşk, evet, gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. İşte senin bana beslediğin buydu. Buna karşı haksızlığımı gidermem lazım diyor. Sana yaptıklarımın telafisi için. Şu an yalnızım, tekim. Bir boşluk ve kopukluk hissediyorum. Başkalarıyla da iletişime geçemiyorum. Arkadaşlar sosyal medyadan görüyorum ya da arkadaşlarından duyuyorum. Nermin Hanım tabii kolektif okumasını aklınızdaki kişi bu durumdan bilemiyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Onlar bireysel danışmanlıklarda çıkıyor ama kolektifin çoğunluğunda aklınızdaki kişi göründüğü gibi bir hayat yaşamıyor şu an. Bunu söyleyebilirim size. Evet, devam edelim. Sizinle ilgili değil mi zihinden ne geçiyor sorumuzun cevabına. Aslında çok gelmek istiyorum. Çok arzuluyorum seni de ateş elementi arkadaşlar. Özellikle de size karşı tutkusunu dile getiriyor. Ama zaman olması gerekliliğini fark ettim diye de. Burada doğru karar vermekte zorlanıyorum. Özellikle bir utanç duygusu ve pişmanlık içerisindeydi değil mi? Suçluluk duyuyorum demişti. Mucrimiyet karışımı bir duygu karmaşası içerisindeyim demişti. Doğru, doğru karar vermekte biraz zorlanıyorum. İrademe sahip olmam lazım. Özellikle seninle ilgili konularda çünkü sıkıntılı süreçler geldi. Duygusal açıdan şu an mutsuz, içine kapanmış bir enerjiden bahsediyoruz. Sizden bir bağışlanma isteyecek o duygu durumu içerisinde sezgileri ona aslında biraz akışta kal diyormuş. Özellikle haberleşme konularında, iletişime geçme konusunda. Aşk demişti, hayal gücü, yaratım gücü, vizyonu, manevi enerjileri, sorumluluğu sembolize ediyor. Şu anda aslında ruhunun size doğru aktığını söylüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Enerjisel olarak sizi besliyor ve ondan beslendiğinizi de farkında. Ama sizin enerji akışınız karşı tarafa çok daha yoğun, onunla da beslendiğini söylüyor. Farkında bir enerjiden bahsediyoruz. Burada özellikle şu anda yalnızlık içerisinde demiştik değil mi? Tek olmak bir boşluktu, bir kopukluk hissiydi. Toprak elementi bakın diyor ki Bu konularla alakalı benim bu ilişkiye sahiplenmem gerekiyordu. Eğer sahiplenebilseydim, evet, sorumluluk alabilseydim bugün başarı aslında kaçınılmazdı bizim hayatımızda, fark ettim. Özellikle bir şeyleri değiştirip dönüştürme konusunda yalnız kalıp, evet yalnız kalıp bunları değerlendirmem lazım. Değil ki sen ne diyor arkadaşlar, kimseyle iletişime geçmiyorum diyor aklınızdaki kişi. Arkadaşlar gündem enerjisini anlatmıştı sizinle ilgili zihinden geçenlerde. An itibariyle enerjisi ateş elementi demiştik. Şu an sizi çok arzuluyor. Tensel arzuları şu an çok yüksek kişinin. Bunları zamana da bırakıyorum ama seni çok arzuluyorum dedi. Çünkü bazı şeylerin özellikle pişmanlığım, suçluluğum duygusu gittikçe artıyor bende. Çok fazla bunun sıkıntısını yaşıyorum. Belki iletişime geçemememin sebebi zaten değil mi? Zamana bıraktığı durumlar vardı. Bununla alakalı. Evet, üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar alınmış araya arkadaşlar. Bakın kurnazlık enerjisinin değil mi? Demiştik ki aldatma, arkadan iş çevirme. Şöyle alabiliriz bunu. Arkadaşlar verdiği sözleri tutamama gibi. Sosyal medya engelini bir açıp bir kapatma gibi. Gelip bir daha gitmeyeceğim deyip yine gitmesi gibi. Yani bu kişi farklı durumlara yönelmiş. Bir kere arkadan iş çevirme dediğimiz şeyler. Özellikle üçüncü kişi enerjisini verir. Başka insanlar araya girmiş olabilir kolektifte. Ama özellikle buradaki konuyla alakalı neden zamanı bıraktığını anladık mı? Bu durum biraz ağır bir enerji çünkü. Ama daha çok böyle yalanlar da üçüncü durumlar değil mi? Söylediği şeyler gibi gibi alabilirsiniz. Şu an sizi çok düşünüyor. Yapın totemi, kartların erili dişili yok. Hayal gücü ve yaratım, aşk demişti. Burada da ne söyledi bize? Evet, hadi bakalım şöyle yan yana. Şöyle koyalım mı aslında? Yapın bakalım saatleri, yazın totemleri. Beğenmeyi unutan arkadaşlar mutlaka beğensinler. Çünkü bu bir totem. Evet, aklınızdaki kişi aşk dedi ve yüzünü de aslında size doğru çevirdi. Burada haksızlıkları gidermekten bahsettiği yerde çok önemliydi değil mi? Aşkına karşı haksızlık yaptım diyordu özellikle. Şu an bir dinlenme halinde. Bakın bu sıra hep dinlenme arkadaşlar. Şöyle dinlenme, yalnızdı bu kişi. Yalnızım. Değil senle hiç kimseyle konuşacak halim yok dedi. Ve her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyorum ama zaman bugün bir ruhla ilgili, yani arkadaşlar bir meditasyon olabilir, dua olabilir ya da çok geridedir. Biraz akışta hayatı çok keyif almadığı bir dönemde daha içte ruhsal bir dinlenme halindeyken aslında çok daha algılayabiliyor bazı şeyleri diyor kartlar bize. Arkadaşlar kişinin sizinle ilgili aslında düşünceleri bunlardı. Bakalım hislerinde ne diyor? Hadi bakalım odaklandık mı arkadaşlar? Hadi bakalım hisleri ne diyor?
Seni tekrar kazanacağım. Çok arzuluyorum seni ve bir kazanma enerjisi var. Taçlandıracağım bu durumu diyor arkadaşlar. Burada aramıza giren üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar arkadaşlar biraz etkilemiş aklınızdaki kişiyi ve o diyor ki olaylara daha sezgisel yaklaşmam lazım. Ama burada bu kart önemlidir. Biraz gizemli tarafınız olduğunu da düşünüyor aklınızdaki kişi ama araya giren durumlar biraz evet üçüncü kişi üçüncü durum olarak veriyor bize. Annesi olur, eş olur arkadaşlar veya anne olan herhangi bir insan olabilir onu etkileyen bu anlamda. Ama diyor ki telafi edeceğim. Komşu olasılıklar demişti. Onu söyleyelim size. Tekrar başlamayı verdi Joker kartımızı. Hislerinde bundan bahsediyor. Çünkü duygusal açıdan seninle tamamlanmak. Şöyle elimi önüme alayım, bir keyfimize bakayım. Çok hoşuma gidiyor bu dedi. Bunu düşünüyor şu an için kalben. Sadece elim kolum bağlı demişti. Elini kolunu bağlayan durumlar arkadaşlar her zaman söylerim. Kimse onu bağlamıyor. Yani kimse tutmuyor onu. Sadece kişi gönüllü bir bekleyişi var. Neydi? Yalnız kalıyordu değil mi? Ruhani bir dinlenme halindeydi. Evet şu an için böyle bir beklemem lazım. Bunun için bir zaman diyor. Hep zaman dedi arkadaşlar bugünkü kartlarda. Bazı şeyleri başaracağım ama şu an sessizim. Evet gerideyim. Çünkü sessizlik içerisinde kendimi arıyorum. İç sesime kulak veriyorum. Dışarıdaki gürültüye tamamen kendimi kapattım. Burada dikkat ettik değil mi? Yalnızım dedi. Boşluk hissi. Kimseyle iletişime geçmiyorum. Aklınızdaki kişi gerçekten arkadaşlar bu durumda. Değil sizle, hiç kimseyle. Şu an ruhsal bir dinlenme halindeyim diyor. Aslında mevcut yerde olmak istemediğini, size yolculuk yapmak istediğini söyledi. Diyor ki başka yerde olmak istiyorum. İstediğim yer şu an içinde bulunduğum durum değil, mevcut yerden gitmek diyor. Size gelmekten bahsediyor aklınızdaki kişi. Ve özellikle hakikate ulaştığını, kalben gerçekle yüzleştiğini, bir işin aslı ve esasını hakikat er ya da geç anladığını, tercihlerinin ve seçimlerinin yanlış olduğunu fark ettiğini söyledi. Üçüncü kişi engeli. Bakın tercihler ve seçimler yanlış diyor arkadaşlar. Evet gelinen noktada seninle olmak konusunda evet netim. Şu an direniyorum, karşı koymaya çalışıyorum. Seninle duygusal açıdan tamamlanmayı çok istiyorum ama bakın dayanmaya çalışıyorum dedi. Evet kalbinden geçenlerde buraya dayanmaya çalıştığını söyledi. Bu ilişkinin durumunu aslında sadece şu an bakın elim kolum bağlı demişti. Bir kontrol, düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenlerin kontrolün altında tutulması. Şu an tek bildiğim harekete geçmemem lazım diyor.
Yani şu an düşüncelerimi kontrol etmeye çalışıyorum ve harekete geçmemem lazım. Çünkü doğru zaman değil diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi bize. Devam edelim. Evet, şu an için duygusal çöküntü içerisinde. Bakın duygusal çöküntü içerisindeyim. Onun için sessizim. Burada iyi olmadığını arkadaşlar, kişinin dışarıdan ne görüyorsanız görün iyi olmadığını söyledi. Burada fırsatçılık yaptığını ve araya üçüncü kişi ve üçüncü durumların aslında bu konuyu biraz etkilediğinden bahsediyor. Şu an için bunu söyleyebiliriz. Fırsatçı insanlar çıktı karşıma. Bundan dolayı ben farklı yöne hareket etmek zorunda kaldım. Özellikle sadakat çok önemliydi bizim konumuzda biliyorum ama kurnazlık yaptım, yalan söyledim. Arkadan işler çevirdim. Ama iyi haberleri tekrar seninle sana göndermek istiyorum. Seninle böyle bir şey mi olsun istiyorum dedi. Yeni gelişmeler olacak. Evet, düşünüyorum ve sevinçli haberler getireceğim sana. Bakın kalbinden geçenlerde. Çünkü sana karşı çok tutkuluyum, çok arzuluyum ve özellikle de şimdi biraz tensel olarak da size takıntılı olduğunu ve arzulu olduğunu söylüyor arkadaşlar kartlar. Bu açılımda daha çok ilişkiye dair mevzularda daha tensel arzu olarak açtı. Şimdi sadece tensel arzuyu cinsellik olarak almayacağız ama hayata dair birliktelikteki böyle birbirinize uygunluk olarak alabilirsiniz bunu. Arkadaşlar aklınızdaki kişi kalben bunlardan bahsediyor bize. Ve bir uzaklaştım, evet uzaklaşıyorum, sessizim dedi değil mi? Bir uzaklaştığını, bazı şeyleri tamamlaması gerektiğini, sizle ilgili konularda kalbimde bazı şeyleri tamamlamam lazım. Neyi? Yaptığım hileleri, yalanları, üçüncü kişiyi, üçüncü durumları araya aldım. Bakın nereye verdi? Kurnazlığın altına. Evet. İşte bundan kaynaklı olarak diyor ki ben bu konuyu toparlayacağım, bir zafer elde edeceğim. Bunun için hatta şöyle de alabilirsiniz. Yaptığı arkadaşlar bu yanlışlığın ardından akabinden bir hile bir daha yapmayacağım diyor ama bunun için de ufak bir hileyle başvurabilir yine diyor kartlar. Yani yine bir bu durumu toparlamak adına baştan hafif yine bir hileli şeyler olabilir. Dikkat edin bu enerjiye dedi. Kalbinden geçenlerde bu konuyu toparlamakla ilgili bazı durumları var. İki kart verdi, alacağız. Yine orada aslında bir yalana başvurabilir diyor. Sizinle anlaşma yapacağını ve bu ilişkinin daha iyi yerlere gideceği konusunda size bilgi verecek. Şu kart nedir bilmiyorum ama açtı. Çünkü sizi çok takdir ettiğini, hayata dair bakın ayakta duruşunuzu, hayatta kalışını ve insanlara size hayranlığını söylüyor aslında. Gelinen noktada kişi Size daha tensel, aynı zamanda daha materyalist buluyor arkadaşlar. Yani aslında senin bana ihtiyacın yok diyor. Bakın aslında karşı taraf şunu bilmiyor. İhtiyaç enerjisi duygusal yakınlık değil mi ihtiyacımız? Ama onun gördüğü yer daha materyalist olduğu için arkadaşlar burayı çok anlayabilen bir enerji değil diyebiliriz. Ama kalben gerçekten sizi takdir eden bir enerjiden bahsediyoruz aslında arkadaşlar. Peki şuradan bakalım şu an için. Bakın şu an için iki kart. Onun için iki kart sizin için çekeceğiz. Bakalım ne diyecek aklınızdaki kişi bu durumlarla alakalı size ne söyleyecek? Aramızda ne yaşanıyorsa yaşansın senin yerin bende ayrı diyor arkadaşlar. Bakalım diğer kart ne söyleyecek? Gel demiyorum ama bekliyorum dedi. Sakın bu kartlara uyumlanıp arkadaşlar yazmayın. Bireysel bir okuma değil çünkü biliyorsunuz, aman diyeyim. Gel diyemiyorum ama bekliyorum. İçinde bulunduğu durumla alakalı zaten gel diyebilme enerjisi de yok. Burada yalanlar, aldatma gibi şeyler, durumlar var çünkü. Bakalım sizin kartlarınız ne? Bana bir tek sen iyi geliyorsun şu karanlığa bürünmüş dünyada. Benim kolektifim de bu durumda işte. Her şeye rağmen bana sen iyi geliyorsun. Her şey ne kadar kötü olursa olsun ve anlatılır. Hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi diyorsunuz siz de. Şu an içinde bulunduğunuz durumda melankolik enerjilerde olduğunuzu ve bundan kaynaklı olarak da aslında kendinizi iyi hissetmediğinizi, geçmişte yaşadığınızı söylüyorsunuz. Ne olursa olsun eskisi gibi gülemiyorum diyorsunuz. Şu an içinde bulunduğunuz durumla alakalı. Ortak enerjiye bir kart seçelim mi? Ne kadar kızsam da en çok sana sarılmak istiyorum. İkinizin ortak enerjisi bu şu an arkadaşlar. Ne yaşanırsa yaşansın en çok sana sarılmak istiyorum. Bakalım ortak enerji aslında bu sorunlarımız giderilebilir mi diye bir kart şuradan bir çekeceğim. Kırıcı ve düşmanlık, yok edici şeyler oldu aranızda. Bakın üçüncü kişi, üçüncü durumlardan kaynaklı olarak şu an için aranızda soğuk savaş var. Her ne kadar bunları hissediyor olsanız da şu an uygun zaman değil diyor ortak enerjinizde aslında diyelim. Güzel bir okumaydı arkadaşlar ama kolektif bir okumaydı biliyorsunuz. Kolektif okumalar size birebir okumaz. Bunlara uyumlanmanız çok güzel çıktı örneğin. Ama aklınızdaki kişi mi? Uyumlanıyorum demekle uyumlanmazsınız arkadaşlar. Yaşadığınız şeyleri evet anlatıyor olabilir ama bu açılım sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor dedik. Şimdi bu açılımın içerisinde misiniz? Gerçekten bunları düşünüyor mu? Bireysel danışmanlıklar sizin iyiliğiniz için. Her seferinde söylüyorum ve söyleyeceğim arkadaşlar. Aksi durumda belki ilişkileriniz bitmiş olabilir. Herkes hayatına bakıyor olabilir. 5-10 yıl seyredersiniz bunları. O nedenle bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Bu sizin iyiliğiniz için. Yoksa videoları seyrediyorsunuz, bana çok yeterli şeyler bunlar.
Ama ilişkinizin yönünü, hayatınızın yönünü belirlemeniz gerekiyor, değil mi? Bireysel danışmanlıklar ücretli olduğu için arkadaşlar hangi okuyucudan enerjiniz uyumlanıyorsa ondan alın derim. Her zaman doğru olan da budur. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalple niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.